Kedi hayvan bakımı bu kadar kolay. Her eve odasına bundan koyacaksınız. Airwick veya Glade marka. Anladınız mı? O içindeki kartuşu da kalitesine göre 15 günde bir, 60 günde bir değiştirirsiniz. Her odaya bundan koyacaksınız. Anladınız mı? Ondan sonra bir odaya tıkmayacaksınız kedilere. Kedilere bazalı yatak ikinci el alabilirsiniz. Mobilya olarak. En uygunu bu kedi. Değil mi? Bravo. Bravo kedi. Kediyi eve tıkmak yok. Bravo. Sonra benim tercihim dişiler. Dişi dişi arkadaş olacak. Bravo. Olay bu. Kedi de tek başına kalmayacak. Ondan sonra günde de tabii 24 saat evde duracak halimiz yok. Alışveriş var değil mi? Onun için sabah çıkıp akşam geleceksiniz. 6 saate kadar boş durabilir. Bravo kedi. Zaten mama kaplarından da 3-4 tane aldınız mı? 8 kedi bile 300 gram tüketiyor. Bravo kedi. Ki bir kedi, iki kedi o 300 gramı iki günde bitiremez. Onun için 3-4 kaba, değil mi kedi? Ondan sonra oh yavrum. Oh, bravo. Anladın mı? Plastik sandalyeleri, masaları kullanıp bazaları mobilya olarak yapacaksınız. Bravo. Anladın mı? Eviniz biraz büyük olsun tabi. Yeni evler 60 metrekare fitness salonu, otel odası gibi evler. Orada kedi köpek bakılmaz. Bravo. 2+1 olsun ki, 3+1 olsun ki en az 2 tane oda kedinin olsun. Oldu mu kedi? Kedinin olsun. Bravo.
Bravo kedi, bravo. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Bravo. Hoppa, bak nasıl da uçuyor, gördün mü? Bak. Nasıl da uçuyor. Bak ne kadar sağlıklı. Gördün mü? Bravo. Hop, bravo kedi. Aferin. Bravo. Sonra böyle çantalar alın. Pratik olur. Evde de kullanın çanta. Alışveriş torbası gibi. Çöp torbası gibi. Pratik. Oldu mu kedi? Bravo. Hoppa. Sonra bunları da ihmal etmeyin. Bravo kedi, bravo. Çık çık çık. Çık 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 çık. Çık çık. Bak gördün mü ne biçim kediler, gördün mü bak. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Gördün mü? Pıt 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 pıt. Gördün mü ne biçim kediler var?